Güzel oldu.
Bence en güzel bahçede ne olmuş anne?
Hı.
Rokalar olmuş bak.
Bu otlar ne lan?
Tazecik.
Bu otlar yola yola.
Rokalar çok güzel duruyor.
Bu ot ne pis bir oturmuş. Aha mantar çıktı. Ceviz mantar. Kuru. Tere de oldu da. Roka yemiş.
Taptaze değil mi?
Ha.
Manavdan alsam böyle olmuyor işte.
Tertemiz.
He, temiz temiz.
İçme suyuna sulanıyor. Değil mi?
Hiç sulanmadı ki yağmur suyuyla.
He, daha da sulanmıyor.
Hep yağmur yağdı, yamyaş ortalık.
Hava soğuk, suyu da istemiyor. He mi?
Hı.
Su isteyene kadar da roka biter.
He, yağmur yağdı ya sürekli.